Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Şimdi buradan oyuna giriş yapıyoruz. Bakalım giriş. Tut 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 tut. Tamam, bu çok güzel. Panter yumrukçusu yemin ediyorum ya. altı, beş, dört, üç, iki, bir, başla. Başladık mı? Başlamış. Başla dedim de başlamış. Bismillah. Bu da beni takip ediyor ya. Şimdi burada koridorlar var. Ben sol koridordan gidiyorum. Şimdi bu, bu maviler bizim kalemiz. Kırmızı kaleye gideceğim. Gel buraya gel. Kaçmayın. Hadi bismillah. Hem bunlarla uğraşıyorum hem bu kaleyi yenmekle ya. Al işte öldüm. Şunu alayım. Kontrol bende.
Mesela kontrol sende olunca ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Uçuyorum.
Tamam. Nasıl uçuyorsun? Göster bakayım.
Kontrole tıkladım. Görüşürüz.
Oo, bayağı hızlıymış.
Evet.
Bunlar arkadaşlarım mı?
Hı hı.
Kırmızılar.
Mavi, kırmızıları öldürüyorum şu an.
Hadi bakalım.
Onlar kötü adamlar.
Kazan bu oyunu. Hadi bakalım.
Bismillah. Öldüm yine öldüm. Benim ölmemem için.
Mesela bu oyunda şimdi bir kere ölünce tekrar yeniden mi başlıyor?
Evet.
Tamam.
Tekrar yeniden doğuyorum. Kontrole. Şimdi onlar bir, bir ben biz biriz, onlar üç ya.
Biraz sesini açsam mı oyunun?
Tamam. Böyle.
Hem izleyenler de birazcık daha rahat duyabilirler.
Şöyle.
Evet. Tamam, yeterli böyle.
Böyle. Şimdi öleceğim. Ah, donduruyor bu. Hop, o gördü.
Onu hakladın galiba Çınar.
Evet, hakladım onu. Ve ben de haklandım.
<laughs>
Tamam, alan hasarı bende, kontrol.
Hadi bir sonraki bölüme doğru geçmeyi göster arkadaşlarına. Bu bölümü bu sefer geç.
Tamam.
Onları hakla ve bir sonraki aşamayı gösterelim. Ondan sonra da ikinci video için arkadaşlardan like gelmesini bekleyelim, değil mi?
Evet. Ama bir haftada elli like gelecek artık.
Tamam. Bir haftada elli like hedefimiz var.
Yoksa bir daha video çekmem he.
Hadi bakalım.
Hadi bunu da hakladım. Güzel. Seni de haklayacağım.
Tabii sadece ben aklamıyorum. Bu koruyucular da.
Evet, takım arkadaşlarıyla birlikte aklıyor.
Bismillah. Bunu da
Bismillah dedi.
gebertiyorum.
Bakalım ikinci aşamaya geçebilecek mi? Heyecanla bekliyoruz.
İkinci aşama. Bu tam bir şey diyecektim, öldüm ya. Neyse.
Tamam, bu son hakkımız. Bu bölümü de geçemezsek bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarımıza hoşça kal diyeceğiz.
Ama bir sonraki bölümde var ya, bu bölümü hem geçeceğim hem de üç bölüm üst üste çekeceğim.
Tamam, şimdi oyuna odaklanıyoruz. Evet Çınar, oyuna odaklan.
Sadece gözlerim olanı görüyor. Bu elli like için. elli like elli like, elli like, elli like. elli like, elli like, elli like, elli like, elli like, elli like.
Evet. Bu seferlik videomuzu burada
Bitiriyoruz. Görüşürüz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Söz verin bir haftada elli like. elli like. Bay bay.